Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yeni bir video daha karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi toklarımızı kırptık. Tertemiz oldular. Şansımıza da kış geri geldi. Bakın şöyle muazzam bir fırtına, muazzam bir yağmur. Hayvanların kırkımı dün bitti. Bugün inanılmaz bir yağmur, fırtına geldi. Yani ortalığı tarumar etti. İnşallah bu tokları hasta etmeyiz. Ee, nasıl diyeyim? Arkadaşlar, havalar ısındı diye malı kırptık da havalar tekrardan serinledi. Yani rahmetli annemin bir sözü var. Nisan on beş girmeden koyun, koç kırkılmaz derdi. Biz yedi gün önce kırptık sanırım arkadaşlar. Ee, ama neye kırptık? Yayılıma çıkartmıyoruz. Havalar da birdenbire inanılmaz derecede ısınmıştı. Dedik fırsat bu fırsat. Ee, yani hava durumuna da on beş günlük baktığımızda sıcak gösteriyordu. Havaların tekrardan birdenbire böyle e, soğuyacağı, yağmur yağacağı göstermiyordu. Malı kırptık. Malı kırkarken hava durumuna baktık. Yağmur görünmüyordu. E biz malı kırptık. E bu sefer fırtına başladı yani. Hava birden döndü. Yani hava durumları eskiden yanılmıyordu ama artık hava durumları da yanılıyor arkadaşlar. Ne diyelim yani. Dedik hatta geçen videoda diyordum yani bir on güne hava tekrardan serinlerse de hayvanlar tüyünü dizer diyorduk. Neyse sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Yani etli hayvanlarından fazla korkmuyorum da içlerinde işte biraz e, zayıflar falan var. Onlardan korkuyorum işin aslı. Hasta olur diye. E şimdi biz kırptırmışken kuzulu koyunları falan da kırptırdık. Adaklı koyunları da kırptırdık. E şimdi adaklığın içinde olsun, kuzulu koyunun içinde olsun. E, kuzulu koyunum var zayıflamış yani. Kuzu zayıflatmış koyunu. İşte onlar falan biraz üşümeye başlamışlar yani. Şöyle tiplerine baktım. Ama Allah'ın izniyle bir şey olmaz artık. Yani aşırı bir soğuk e, yok ama neticede, net, yani neticede bir rüzgar var. Yağmur da var. İşte ondan korkuyoruz yani. Yağmur yağsın. Pek e, korkumuz yok. İşte rüzgar, şu rüzgar bizi çok korkutuyor. İnşallah hayırlısı olur arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi toklarımızın hepsini kırptırdık. E, kırkımda da e, göstermiştim. İomek ve ademinlerine tekrardan girdim hayvanlarımın. Şöyle gördüğünüz gibi hayvanlar bir kilo yemiyordu. Yemiyordu yani. Yani bir on gün on beş gün öncesine kadar bakın hayvanlar kendine nasıl toplamış. Yüz yuvarlak olmuş.
Şu an bir buçuk kilo yiyor. Allah'ın izniyle bayram sonu bir kilo yedi yüz yedi yüz elli gramla bu şekilde gideceğim bir belli müddet. Yani malın gelişimine bakacağım işin aslı. Mal çok güzel gelişimi varsa, bu şekilde devam ediyorsa kurbana kadar bu şekilde giderim yani. Malı fazla yeme boğmam. Ee, yani mallarımın yemesi içmesi şu an iyi. Yağmur olduğu için de hayvanların içine girdim. Buradaki hayvanların. Bir bakayım dedim yani nasıl oluyor nasıl olmuyor, sıkıntı var mı? İşte burada kuzulu koyunlarımız var. Biliyorsunuz meraya çıkarttıklarım. Bunların da bazıları çok güzel çıktı, bazıları şurada zayıf çıktı. İşte bunlar da üşür, hasta olur diye bunlar içinden korkuyorum ben. Bunları da birazcık yayılıma çıkarttım, gezdirmeye götürdüm. Hayvanlar hafiften de ıslandılar işin aslı. Yağmur yağınca e, ıslatmadan hemen getireyim dedim ama birazcık ıslandılar. İnşallah kuzularıma bir şey olmaz. Kuzularım da burada. Yani hayvanların hepsinin, ahırımın iyomekleri, ademinleri kırkımda da son iyomek ademine vurdum. Tamam. Bundan sonra gireceğim inne bir B on iki arkadaşlar. Ee, bir de tekrar ekstra bir hap atarsam hap atarım yani. Onun dışında hayvanlarımın bir ilacı kalmadı. Hayvanlarımın her şeyi tamam. Şöyle görüyorsunuz. Toklarımın yemeleri içmeleri güzel. Fena değil. Yani şimdi şöyle baktığımda toklar koçlara yakın. Yani şimdi bunların tüyleri yeni kırkıldığında biraz tipsiz görünüyorlar bazıları. Sırtları incelmiş gibi şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Ama bir on gün on beş güne kendini toplar arkadaşlar bu hayvanlar. Allah'ın izniyle. Ee, Besideki tokları da kestirdim. Geçen hatta videosunu attım. Bundan önceki videoda onu atmıştım. Arkadaşlar ee, o tokları yani iki buçuk ay falan yedirdim işin aslı. yetmiş beş seksen gün oluk yedi yani. Zaten getirdim sekiz on gün sonra baktım belleri güzel. Ee, biraz e, direkt bir kilo başladım. Baktım sıkıntı yok. iki üç gün sonra bir, bir kilo iki yüz elli yap dedim. Bizim çoban bir buçuk yapmış. O da hesabı tam bilmiyor. Ali, bizim Ali. Şöyle baktım bir buçuk kilo yiyor. Malda teneleme yok. Direkt oğlu içine attım arkadaşlar. Hayvanları yedi de Yani birkaç tane de nasıl diyeyim bu tokların içinden e, onun içine karıştırdım. Yani iris değildi, normaliydi inanın arkadaşlar. Yani iki buçuk ay yetmiş beş seksen gün oluk yiyen toklum, kangal toklum kırk bir kilo sekiz yüz gram geldi arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız soruyor. kırk bir kilo sekiz yüz gram kestik onları da. Yani güzel bir randıman yaptı. Onları yedi bin altı yüz civarında almıştım sanırım arkadaşlar. Ya üç yüzlü ya yedi bin altı yüz arkadaşlar. Yani yedi bin altı yüz ile üç bin, yedi bin üç yüz arası bir şey aldım da net hatırlamıyorum. Ee, yani yetmiş beş gün falan yedi. Yani yedikleri maksimum ne yemiştir arkadaşlar? Yani üç torba yememiştir. üç torba yem yemediler arkadaşlar. Ya üç torba yesinler. O yemleri ben zaten de uygun almıştım. E şimdinin parasıyla hesaplayalım. beş yüzden olsa bir buçuk milyar. yedi buçuk olsa dokuz milyar. E kırk bir kilo sekiz yüz gram geldi. üç yüz elliye kestirdim arkadaşlar ben topluyor. Kuyrukları kibardı. üç yüz kırk ile üç yüz elli arası kesiyorlar. Ben üç yüz elliye kestirdim. Hesabını yapın. on dört buçuk falan yapıyor. Yani mal başı iyi para bıraktı yani. yirmi yedi tanesini kestirdim arkadaşlar toklunun. Orada yirmi yedi tane toklu, yirmi dokuzdu. Birine adaklık verdim. Bir tanesini de buraya attım. Yine adaklık isteyen olur diye. Ee, o şekilde geldi arkadaşlar. Yani hepsini kestim hemen hemen. Bir tanesi kaldı yani. Onu da şimdi görürsem buradan size göstereceğim. O da çok güzel kilo geldi. kırk bir kilo sekiz yüz gram. seksen günlük bir besi. Toklunun ırkı iyiydi. Boğazlayan toklusu demiştim size. Yozgat Boğazlayan. Güzel kilo geldi. Kuyruklar vardı. İnanın şu malı da aynı şekilde yemlemiş olsaydım şu toklarımı. <coughs> Yani bunlar da onlardan geri kalır bir kilo yapmazlardı. Ama bunlar kurbana beslediğim için bu hayvanları direkt olup giremiyoruz. Çünkü e, bunlar da o şekilde şu anda beslemiş olsam bunlar o hayvanlar gibi büyür. Ama ben e, büyür. Ama kurbana besliyorum bu hayvanı. Ne olurdu o hayvanlar misal yani yiyecek zamanları vardı inanın. Daha beslesem beslenirdi o hayvanlar ama fiyatı iyiydi yani. İyi fiyat geldi. E, bayram üstü kestim yani. Belki bayramdan sonra fiyat tekrar üç yüz otuza çekebilir yani. üç yüz yirmi beşe çekebilir. O yüzden riske etmedim. Az çok içindeyiz. Bazı dönemler fiyatı gördüğünüz zaman hayvanınızı yani yirmi günde, otuz günde, on beş günde erken kesmeniz gerekiyor. E bazen ne yapıyor? Geç kalıyor. Bir ay geç kesiyorsunuz. E fiyat gelirse şansınıza, gelmese de aynı paraya ekstradan bir ay fazla yediriyorsunuz yani. Bu besinin de böyle riskleri var. Onu söyleyeyim size.
Yani güzel fiyat geldi. Ee, fiyatını iyi bulduk. Malımız da kilo geldi hamdolsun. Kestik. Bunlar da aynı onlar gibi beslesem kurbana besliyorum. E bir ay sonra bu hayvan toparlamaya başlasa, e, kurbana iki buçuk ay var arkadaşlar. E ben bunu kurbanlık satamam. E şimdi toparlayan hayvanı kimse kurbanlık olarak almaz. O yüzden bunları e, bu şekilde besliyoruz. Yani bunları bir kilo yedi yüz elli gram yapacağız bayram sonu. Mayıs on beşe kadar <clears throat> bu şekilde giderim. Mayıs on beşte bir ihtimal tekrar bunlara da oluk koyabilirim arkadaşlar. <coughs> Son bir ay veya son yirmi gün olukta yedirebilirim. Yani malın gelişimine bağlı. Mal istediğim şekilde gelişirse bir kilo yedi yüz elli ile devam. Gelişmezse bunların içine de oluk koyacağım arkadaşlar. Ne pahasına olursa olsun. Ee, yani biz burada ahırda satıyoruz müşteriye adaklığımızı. Yani müşteriye mahcup çıkma gibi bir şansımız yok. Ne olursa olsun müşteri memnuniyeti bizim için önemli. Yani şöyle toklarım, yani şunlar koç. Bakın şu da koç. Yani toklarım koç gibi oldu hemen hemen. Boylanması çok güzel. Ee, nasıl diyeyim? Sadece bir işte et randımanı, onu takip etmem lazım. İşte o da şu an ilk kırkımda pek anlaşılmaz. Mal ilk kırkımda çirkin çıkar. Ne zaman bir on beş gün sonra hayvan kendini belli eder arkadaşlar. Şimdi bunlara hani ekstradan yaparsam B on iki ve e, ne onun adı? Hap atacağım yani. Onun dışında her şeyler tam. Yani iki defa Deklomax girdim, bir defa Iomek girdim. Haplarını attım. Deli hapını attım. Tekrardan bir hap daha atarsam oksan daha atacağım yani bunlara. Ya niklovet atarım yani bunlara. Ben geçen niklovet attım. Tekrardan bir daha niklovet atabilirim yani. Şöyle gördüğünüz gibi oluk hayvanlarını kestik. Adaklık koyunlarımız orada. Onlar da kırptık. Vallahi hayvanlar üşüyor. Dişi koyunlarım hep üşüyor. Koyunlarımın hepsinin karnını doyurdum. Ee, akşam çok rüzgar, çok yağmur olduğu için hayvanlar riske atmak istemediğim için yemlerini fazla fazla döktürdüm. Yani yemini bol bol yesin hayvan, üşümesin. Yem artsın yani. Çünkü hayvanlar kırkılmış, hava değişimi var. Sıkıntı yani. Bu risk edilmemesi gereken bir olay. Şöyle gördüğünüz gibi sularını hep fullledik. Suları fullenecek. Her şeyi tamam. Risk etmememiz lazım. Her şeyin düzgün dört dörtlük olması çok önemli arkadaşlar.
Yani hayvan ne kadar da yemini yerse bakın şöyle şekil A'da görüyorsunuz arkadaşlar. Hayvan direktmen hemen tüyle, yüzünü görüyorsunuz bak hemen tülekleşti. Bak hemen üşüdüğünü belli ediyor hayvan. İşte bu hayvanları bugün yarın takip etmemiz lazım. Bakın yeme girdi. Şimdi o hayvanlar yeme girmeyip beklerse işte o zaman hemen ilacını yapmamız lazım. Yani ne kadar da olsa koyun yani şu an e, çıplak yani. Tüysüz sıkıntı yani. Direktmen rüzgarla, soğukla temas halinde. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar ee, bu da kırkımla ilgili, kurbanlıkla ilgili bir video oldu. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Yani e, laftan lafa geçiyoruz. Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani güzel ırklı hayvan alırsanız Allah'ın izniyle yetmiş beş seksen günde de hayvan besiden çıkıyor. Şimdi bunu Konya'da ben görüyordum. Bazı abilerimizin hayvanı alıyorduk. Adama diyorduk abi bu kaç günlük besi? yetmiş günlük, seksen günlük besi diyordu. Ben inanamıyordum. Yani hayvan demek ki gerçekten e, yani bu daha önceden de yaptık. Rahmetli babam zamanında olsun biz kangal beslerken yani kışın oluyordu. Ama e, ırklı hayvan alırsanız onu söyleyeyim size. Yani hayvanı küçük alıp da çok uzun besi yapmayın. Yani ırklı hayvan alırsanız yetmiş seksen günde kesseniz o hayvandan ekmek yiyorsunuz. Şimdi ben o hayvanı fiyat gördü diye kestim. İnanın o hayvanı ben bir ay, bir buçuk ay daha bakardım. Yani yüz yirmi gün bakardım. O zaman o tokluyu ben e, kırk bir kilo sekiz yüz değil de elli bir kilo sekiz yüz gram keserdim arkadaşlar. İnanın elli bir kilo sekiz yüz keserdim. E, hayvan ırkı iyi olduğu için yediğini inkar etmiyordu arkadaşlar. Yiyordu, üstüne koyuyordu. Yani çünkü hayvana biz burada adakçı geliyor, canlı kilo veriyoruz. altmış beş kilo vuruyorum yani. Adam müşteri altmış kilo gözünde görüyor da ben altmış beş falan diyordum. altmış beş altmış yedi. Hayvanı kantara koyuyorduk. Hayvan yetmiş beş yetmiş altı kilo geliyordu. Bizi yanıltıyordu yani. Göstermiyordu hayvan kendini. Ama güzel kilo geliyordu. Yani bazı hayvanlar gerçekten ırkı böyle muazzam. Yani o da kangal ırkı güzel. Ee, bir de bir sene biz yine mor besisi yaptık. O hayvanlar da çok güzel kilo geldi. Onun bir kısmı vardı. Gerçekten inanılmaz kilo geldi. O hayvanın kilosu da yani unutmadım. Bu hayvanı da unutmam yani. Bu kangal e, gerçekten yani bir kalem aldı zaten. Onun hepsini bir yere ayırdım. Direkt besiye ayırmıştım. Yani bunların içine atabilirdim. Satabilirdim o dönem. Ama yapmadım. Çünkü hayvan ırkı kendini belli etti yani. Irkı iyi olunca Besiye koyduk. Bak koyduğumuzda da değdi yani. Hemen hemen mal başı beş liradan belki beş liradan fazla para bıraktı yani. Altı üstü otuz maldan yüz elli lira para kazanıyorsunuz. yetmiş seksen günde. otuz tane hayvandan arkadaşlar. Yani hayvancılık yapılacak bir iş. Güzel bir iş. Yani üç ay sürmeden üç ay sürsün. üç ayda size aylık yani tek kişi olsanız otuz hayvandan yüz elli lira para kalıyor arkadaşlar. İyi bir para bence. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum, kusura bakmayın. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Tavuklarım bu şekilde güzel güzel yemini yiyor. İnşallah içeriği su basmaz da.